Dostum, ChatGPT'nin 3.5 ve 4 modelleri var. 3.5 olan ücretsizken 4 modeli premium. Bunlar arasındaki farklar neler? Şimdi çoklu dil desteği özelliği var 3.5'ta. 4'te gelişmiş özellik var. 3.5 normal hızda yanıtlar verirken 4 daha hızlı cevaplar veriyor. Veri eğitimi olarak baktığımızda 300 milyon kelime haznesi varken 3.5'ta, ChatGPT 4'te 1 trilyon kelime haznesi var ve bu da ciddi bir rakam. 3.5'ta ücretsiz kullanım sağlanabiliyor fakat 4'te 20 dolar karşılığında bir ücret ödeyerek o şekilde kullanım sağlanabiliyor. Genel anlamda baktığımızda özelliklerine 3.5 temel diyalogda yeteneğine sahipken 4 gelişmiş diyaloglara ve analiz yeteneğine sahip. ChatGPT 3.5 basit ve eğitimsel özellikler, görevler varken 4'te profesyonel ve karmaşık düzenlere hakimiyet kurabiliyor.